Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bohem tarzına uygun ev dekorasyonunuz için kullanabileceğiniz yelpaze yapımı ile karşınızdayım. Pinterest'te gördüm diye hatırlıyorum ama daha sonrasında araştırdığımda bulamadım. Onun için hani kendi fikrim gibi düşünebilirsiniz. Kendin yap projelerine de gayet uygun bir proje olacak bu. Bunun için kullanacağım ana malzemem başak taneleri. Bu formda kestiğim mukavvalarım var ve bunun çevresine yapıştıracağız. Bu yapıştırma işleminde kullanacağım şey tabii ki de sıcak silikon. Belki yardımı olur hani süslemede diye rafyalarım da var. Ve halat ip kullanacağım 4 milim kalınlığında. Bakalım yani nasıl bir şey çıkacak. Ben de tam hani tasarladım ama resmin bütününü göremiyorum yapmadan da. O yüzden de bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Beraber yapıp görelim istiyorum. Ve sizler de bunu yapıp evlerinizin bir köşesinde umarım kullanırsınız. Hadi başlayalım. Oluşturmak istediğim form bu şekilde ve bu kesmiş olduğum mukavva parçamı da bu şekilde yapıştıracağım arkadaşlar. Şimdi silikon tabancam da ısındı. Bunların hepsini bir güzel yapıştıralım. Hadi bakalım. Yelpazemiz bu şekilde görünecek. Bence çok güzel ve muntazam bir çalışma oldu. Gördüğünüz gibi hani rafya ile neredeyse aynı renk oluyor ve hani rafyamı gösterebilecek bir renge sahip değil. O yüzden ben de daha farklı olarak halat iple burayı güzelce dolduracağım. Evet, şimdi diğer parçamızı bunun üstüne kapatacağız. Bu kapatma işlemini yaparken soğuk silikon kullanıyorum.
Bu kısmı temiz çalışmak için silikon tabancasıyla dolduruyorum. Şu başlangıç yerine, şu araya yapıştırıyorum iyice. İşin en zor kısmı burası aslında. Bu çerçeveleme işlemini yaptıktan sonra yapıştırmanız daha kolay olacak. Hemen hızlı hızlı tamamlıyorum ve geliyorum. Evet, şimdi hasır ipimle olan kısmı tamamladım. Bundan sonrasında şöyle bir jüt ipim var. Jüt ipimle içerisini dolduracağım şu boş kalan kısmı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi jüt ipimle de tamamladım burasını ve bu şekilde bir görüntü oluştu. Şimdi arkasındaki çivi tutma yerini de yapıp duvarımıza asalım. Evet arkadaşlar, sizler de yapmış olduğum bu güzel projeyi umarım evlerinizde denersiniz ve yaparken keyif alırsınız. Ben çok beğendim ve birazdan gidip asacağım. Fotoğraflarını da sizinle paylaşıyor olacağım. Bir sonraki projemde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.